Evet çocuklar merhaba. Uzun bir aradan sonra ilk YouTube videomuzla karşı karşıyayız. Bugün altıncı sınıfların ilk konusu olan doğal sayılar ve üslü sayılar konusuna giriş yapacağız. Yani aslında konu başlığımız, ünite başlığı doğal sayılar. Şöyle doğal sayıları beşinci sınıfın konusunu bir tekrar ederek giriş yapayım istedim. Doğal sayılardan önce ne yapmamız lazım? Sayılar okuma yazmamız lazım. Okumak için de ne yapacağız? Önce büyüklerini ayıracağız. Büyüklerimiz neydi? Birler bölüğü vardı. Birler bölüğü. Sonra binler bölüğü vardı. Binler bölüğü. Sonra da milyonlar bölüğü vardı. Sayılar okurken ne yapıyoruz? Her bölükte üç tane rakam olmak zorunda. Her bölükte üçer tane rakam olacak. Her bölükte. Onun için ne yapacağız? Burası birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. Bu buradaki bölük ismi söylenmiyor zaten. Direkt birler, onlar, yüzler basamağı diye söyleniyor. Ama buraya geçtiğimiz zaman binler basamağı, binler bölüğü olduğu için binler basamağı, on binler basamağı, yüz binler basamağı diye söylüyoruz. Şöyle baş harflerin onlar, binler, yüzler. Burası on binler basamağı, pardon binler basamağı, binler, on binler basamağı ve yüz binler basamağı diye söylüyoruz. Buraya geldiğimizde de milyonlar basamağı, on milyonlar basamağı ve yüz milyonlar basamağı diye söylüyoruz. Sayı okurken ne yapıyoruz? Önce bir e, verilen sayı mesela şöyle yazalım. Rastgele. Önce verilen sayıyı üçer üçer bölüklerine ayırıyoruz. Her üç sayıyı sağdan başlayarak üçer üçer bölüklerine ayırıyoruz. Bölüklerini ayırdıktan sonra en e, burası birler bölüğü oluyor. Burası binler bölüğü oluyor. Burası milyonlar bölüğü oluyor. Okurken de en soldaki en soldaki bölükten başlayarak önce rakam okuyoruz. otuz altı milyon yedi yüz yedi bin kırk beş diye okuyoruz. Okuma yazmamızı bu şekilde yapıyoruz. Evet. Şimdi e, rakam nedir ona bakalım kısaca. Rakam sayıları oluşturan semboller. Rakamlarımız nedir? sıfır rakamdır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Toplamda on tane rakamımız var. Bunlar ne oluyor? Rakam oluyor. Bir de E, miktarı belirtmek için ne yapmamız lazım? Sayılarımız var. Sayılarımız sıfır da bir sayıdır. on sayıdır. yirmi beş sayıdır. bir sayıdır. Ne yapıyor? O e, cismin miktarını ya da o işte neyse her neyse onun miktarını belirten ifadeye ne diyoruz? Sayı diyoruz. Bir şeyin çokluğunun ne kadar olduğunu belirtmeye yarayan ifadeye sayı diyoruz. Sayılarımız tek başına rakamdan da oluşabilir veya iki tane rakamın birleşimiyle de oluşabilir. Onun için böyle yapacağız. Ya da işte üç basamaklı iki yüz doksan beş gibi veya iki bin on dokuz gibi. Nedir? Bunlar her biri sayıdır. Şimdi esas konumuza geçelim. Üslü sayılar. Üslü sayılar. Şimdi üslü sayılarda iki üzeri üç diye söylediğimizde buradaki iki taban oluyor. Bu tekrar eden sayı oluyor. Tekrar eden sayı. Tekrar eden sayı oluyor. Bu ikinin üzerindeki sayıya da ne diyoruz? Üst diyoruz. Bu da tekrar sayısını belirtir. Tekrar sayısı. Biz aslında burada ne yapacağız? Şu tabanda yazan sayı neyse onu tekrar tekrar yazacağız. Kaç kere yazacağımızda şu kafasındaki sayı belirtiyor. Kaç kere yazacağız? Biz bunu üç kere yazacağız. Yazdıktan sonra da hepsini çarpacağız. Çarptığımızda ne oluşacak? sekiz oluşacak. Şimdi buradan tekrar bir daha söylersek iki taban oluyor. üç üst oluyor. iki ne yapacağız? Buraya yazacağımız sayılar. Yani şuradaki tabanımızı ne yapıyoruz? Buraya yazıyoruz. Şu üstündeki sayı ise bunların kaç kez tekrar yazılacağını gösteriyor. Bunlar yazdıktan sonra ne yapıyoruz? Çarpıyoruz, sonucu buluyoruz. Yani biz burada bazen şöyle yapabiliyor öğrencilerin en çok takıldığı nokta. İşte diyor ki işlem yaparken iki üzeri üç eşittir altı. Burada ne yapıyor? iki ile üçü çarpıp yazıyor. Veya bazen çok nadir ama üç kere üç dokuz diye söyleyen oluyor. Yani tabanla üstü birbirine karıştıran oluyor. Ne yapıyoruz? Bunları kesinlikle e, aldanmıyoruz. Ne yapacağız? Şu tabana yazdığımız sayıyı tekrar tekrar yazıyoruz. Bu üstüne yazılan sayı da tekrar onun kaç kez tekrar ettiğini gösteriyor. Bu da eşittir üç oluyor. Şimdi beş üzeri ikiye bakalım. beş üzeri iki ne demek? Hangi sayıyı tekrar tekrar yazacağız? beşi. Kaç kere yazacağız beşi? iki kere. Sonra çarpacağız bunları. Burada ne olacak? yirmi beş eder. Şimdi <clears throat> buraya yazdığımız sayıların okunuşlarına bakalım.
Bunu okurken nasıl okuyacağız? yedi üzeri iki veya yedinin karesi diye okuyoruz. Burada şöyle iki olursa karesi diye okuyoruz. üç olursa küpü diye okuyoruz. Sayının eğer üzerinde üç yazarsa küpü diye okuyoruz. Diğerlerinde özel bir şart yok. iki olduğu zaman karesi diye okuyoruz. üç olduğu zaman küpü diye okuyoruz. Veya yedinin karesi diye de okuyabilirsiniz bunu. Veya yedi üzeri iki diye de okuyabilirsiniz. Bunu okurken beşin küpü, beşin küpü veya beşin ikinci kuvveti diye okuyabiliriz. Ya da beş üssü beş üssü iki diye de okuyabiliriz bunu. beşin küpünü. Burada nasıl okuyacağız? altının dördüncü kuvveti, altının dördüncü kuvveti veya altı üssü dört diye de okuyabiliriz. Bunu birin yedinci kuvveti, birin yedinci kuvveti. Bunu başka bitti mi? Bu kadar. Şimdi burada yazarken e, kameraman arkadaşım uyardı beni. beş üzeri üç yazıyorum dedi. Buraya beşin ikinci kuvveti beş üssü iki diye yazıyorum dedi. Burada bir hatamız var arkadaşlar. beş üzeri üç, beşin üçüncü kuvveti diye söyleyeceğiz. Orada bir e, şeyimiz oldu. Onu da hemen kameramanımız düzeltti. Teşekkür ediyoruz. Şimdi burada da okunuşları verilen, verilen ifadelerin yazılışına bakalım. beşin küpü, altının karesi, birin küpü, dördün, dördün beşinci kuvveti, yedinin karesi, üçün, çekiyorsun değil mi burayı? üçün birinci kuvveti. Kuvvet. Bakalım. Şimdi beşin küpü dediği zaman ne yapacağız? Tabanına bir kere beş yazacağız. Küpü dediği için bunun yerine küp ne demekti? Üçüncü kuvvetti. üç, beş üzeri üç diye yazacağız. altının karesi, tabana altı yazıyoruz. Karesi dediği için buraya iki gelecek. birin küpü, tabanına bir yazıyoruz. üç gelecek küp dediği için. dördün beşinci kuvveti dört üzeri beş diye yazılır. yedinin karesi yedi üzerine kare dediği için ne yapacağız? iki yazacağız. üçün birinci kuvveti üç üzeri bir diye yazacağız. Bu şekilde ne yapmış oluruz? Okunuşu verilene yazılış şeklinde yazmış oluyoruz. Şimdi de bazı Açık halde verilen sayıların ne yapalım? Üslü sayı halinde yazılışlarına bakalım. Şimdi burada e, bir kere tabanla kaç yazacağız? beş yazacağız. Burada tabanla iki yazacağız. Buradaki tabana yedi yazacağız. Buradaki tabana sekiz yazacağız. Buradaki tabana üç yazacağız. Yani burada verilen sayılar hep tabanda olması gerekiyor. Sonra da onun kaç kere tekrar ettiğini bir, iki, üç. O zaman buraya üç yazacağız. Burası kaç kere tekrar ediyor? bir, iki, üç, dört. O zaman buraya dört yazacağız. Burası kaç kez tekrar ediyor? iki kez. Burası kaç kez? bir kez tekrar ediyor. Burası bir, iki, üç. Bu da üç üzeri üç diye yazılır. Şimdi bazı sayıların, üslü sayıların tekrarlı biçiminde yazılışlarına bakalım. Bir de tekrar olsun hem de pekiştirmiş olalım. Şimdi burada kaç tane? beş tane örneğimiz var. altı üzeri iki. Tabana altı olduğu için altıdan e, çoğunlukla yazacağız. Kaç tane yazacağız? iki tane yazacağız. Burası iki olduğu için iki tane yazacağız. sekiz üzeri dört. Burada sekizi dört kez yan yana yazacağız. Çarpacağız sonra. yedi üzeri üç. yediyi tabanda yedi yazdığı için yediyi tekrar şekilde yazacağız. beş üzeri bir. Bir tane beş yazın diyor. dört üzeri beş. dörtleri yazacağız. Kaç kere yazacağız? Burada üstünde beş yazdığı için beş tane dört yazacağız. Bu şekilde ne yapmış oluyoruz? Üslü sayı şeklinde verilenleri e, tekrarlı çarpım şeklinde gördüğünüz gibi yazmış oluyoruz. Bunun üstündeki ne yapıyor? Bu adamın kaç kez yan yana yazılacağını gösteriyor bu arkadaşlar. Şimdi buradaki verilen sayıları üslü sayı halinde yazmaya çalışacağız. Şimdi bir kere her sayı kendisinin birinci kuvveti olarak yazılabilir. Yani her sayı kendisinin birinci kuvveti olarak yazabiliriz. Ama dört hem dördün birinci kuvveti olarak yazılabilir hem de burada ne yapacağız? Buna, bulmaca çözer gibi yapacağız. İşte dört hangi sayının kendisiyle çarpımı olabilir? iki kere iki mesela. Bunu da nasıl yazarız? iki üzeri iki. Çünkü iki tane ikinin yan yana çarpımından oluşuyor. otuz iki. Şimdi burada şöyle yaparız. ikinin kuvvetlerine bakmamız lazım. Çünkü çift sayı olduğu için önce ikinin, sonra eğer olmazsa üçün, sonra dördün, beşin diye devam edeceğiz. ikinin kuvvetleri arasına baktığımız zaman beşinci kuvvetine baktığınızda ikinin beşinci kuvveti diye yazabiliriz. yüz. Burada bol sıfırlı olduğu için daha ilk başta onun kuvveti kaçıncı kuvveti diye bakarız. on üzeri iki diye yazabiliriz. yüz yirmi beş. Son rakam beş olduğu için beşin kuvvetlerine bakacağız burada. beşin karesi yirmi beş eder. beşin küpü yani beşin üçüncü kuvveti yüz yirmi beş eder. kırk dokuz. Burada e, kırk dokuz tek sayı, tekli sayılara üçün kuvveti arasında var mı ona bakarız. Yok. beşin kuvveti arasında var mı ona bakarız. Yok. yedinin kuvveti yedi kere yedi kırk dokuz olduğu için yedinin karesi diye e, ifade ederiz.
Şimdi burada biraz daha zorlaştıralım işi. altmış dört sayısı hangi sayının kuvvetine eşit? Burada altmış dört çift sayı olduğu için genelde çift sayılara bakacağız. Yani ikiye, dörde, altı, sekiz gibi sayılara bakarız. Kuvvetim değil mi diye. altmış dörde ikinin kuvvetlerine baktığınız zaman altmış dört sayısı vardır orada. ikinin kaçıncı kuvvetine eşit? altıncı kuvvetine eşit. altmış dört aynı zamanda kendisinin de birinci kuvvetine eşit. altmış dört aynı zamanda çift sayılar altı kere altı otuz altı eder. otuz altıyı bir daha altı ile çarptığın zaman iki yüz on altı eder. O olmuyor. sekiz kere sekiz altmış dört ediyor. Yani sekizin karesine eşit. iki tane sekizin yan yana çarpımı sekizin karesine eşit. Gördüğünüz gibi altmış dört sayısı hem iki üzeri altı hem altmış dört üzeri bir hem sekiz üzeri üç şey iki hem de dördün kuvvetlerine baktığınız zaman dört kere dört on altı, dördün üçüncü kuvvetine eşit. Aynı zamanda gördüğünüz gibi altmış dördü ne yapabiliyoruz? dört farklı şekilde ne yapıyoruz? Üslü sayı halinde yazabiliyoruz. sekize bakalım. sekizi bir kere kendisinin kuvveti olarak yazabilirsiniz. Sonra ikinin kuvvetlerine baktığınız zaman ikinin üçüncü kuvveti diye yazabilirsiniz. dördün kuvvetleri arasında sekiz yok. yirmi yediye bakalım. yirmi yedi kendisinin bir kere birinci kuvveti olarak yazılabilir. üçün tek sayı olduğu için üçün kuvvetlerine bakarız. üçün üçüncü kuvveti yirmi yedi eder. bine baktığımız zaman burası bol sıfırlı olduğu için onun kuvveti şeklinde